Roma İmparatorluğu'nda zaferler sadece kılıçla kazanılmazdı. Roma halkı zaferlerini tanrıların onayı ve ilahi işareti olarak kabul ederdi. Beyaz güvercinler bu zaferlerin sembolüydü. Roma'da büyük bir zafer kazanıldığında, özellikle zafer tanrıçası Victoria'nın şerefine düzenlenen kutlamalarda bu beyaz kuşlar özgür bırakılırdı. Peki beyaz güvercinler neden bu kadar önemliydi? Romalılar bu kuşları tanrıların iradesinin bir simgesi olarak görüyordu. Güvercinler serbest bırakıldığında uçarak doğru yöne gitmeleri tanrıların zaferi onayladığını gösterdiği kabul edilirdi. Eğer güvercinler özgürce gökyüzüne yükselir ve belirli bir yönü takip ederse zaferin tanrılar tarafından kutsandığına inanılırdı. Güvercinlerin bu mistik rolü sadece bir zafer simgesiyle sınırlı değildi. Romalılar kehanetleri ve tanrıların iradesini anlamak için bu kuşları kullanırlardı. Zaferlerden önce veya sonra güvercinler serbest bırakıldığında insanların ruh hali ve kutlamalar bu kuşların uçuşlarına göre şekillenir, zaferin geleceği hakkında ipuçları aranırdı. Roma İmparatorluğu'nun en görkemli zaferlerinde beyaz güvercinler tanrıların direkt işaretleri olarak kabul edilirdi. Zafer kutlamaları sadece askeri değil, aynı zamanda dini bir anlam taşıyan büyük törenlerdi ve bu törenlerin en mistik kısmı beyaz güvercinlerin özgürce uçtuğu andı.